Merhaba arkadaşlar. Bugün kereviz sapı çorbası yapıyorum. Kerevizin aromasını seviyorsanız mutlaka bu yaprakları çorba olarak değerlendirin derim. Zeytinyağlı kereviz yaptım. 2 adet kerevizin yapraklarını aldım. Temizce yıkadım. Şimdi bunları minik minik doğrayarak çorbamın yapımına başlıyorum. Oldukça kolay ve şifalı bir çorba. Şimdi diğer malzemelerimi hazırlıyorum. 1 adet soğan, 1 adet patates ve 1 adet havucum var. Bunları minik minik doğrayacağım. Şimdi önce soğanımı tencereme alıp çorbamın yapımına başlayacağım. İçine 1 yemek kaşığı kadar tereyağı alıyorum. Yarım çay bardağından daha az zeytinyağı ekliyorum. Ocağımın başına geçiyorum. Önce soğanlarımı pişiriyorum. Soğanlar pişince hemen havucu ekliyorum. Havuç rengini yağ verinceye kadar pişireceğim. Gördüğünüz gibi yağın rengi değişti. Hemen patatesleri ekliyorum. Patatesleri de şöyle çok az çevirdikten sonra sıra kerevizlerin yapraklarını ve saplarını eklemeye geldi. Bütün sebzeler iyice kavruldu. Şimdi üzerine 3 bardak kaynar su ekliyorum. Çorbamı kaynamaya bırakıyorum. Şimdi de çorbanın terbiyesini hazırlıyorum. Bunun için 1 su bardağı yoğurt karıştırma kabına alıyorum. 1 adet yumurta sarısı ve 1 yemek kaşığı un. Kaşığı gördüğünüz gibi tepeli olacak şekilde doldurdum. 1 bardak soğuk suyla iyice karıştırıyorum. Pürüzsüz oluncaya kadar karıştıracağım. Yarım bardak daha su ekliyorum. Artık hazır. Kaynamakta olan çorbaya hazırladığım terbiyeyi ekliyorum. Ocağım kısık ateşte. Çorba kaynayıncaya kadar bu şekilde karıştıracağım. Şimdi ocağımı harlı ateşe getirdim. Çorbanın kıvamı kaynadıktan sonra ortaya çıkıyor. Eğer kıvamı koyuysa biraz kaynar su ekleyerek kıvamını dengeleyebiliriz.
Çorbam kaynayıncaya kadar karıştırmayı hiç bırakmadım. Çorbamın kıvamı birazcık koyu olduğu için yarım su bardağı kadar kaynar su ekleyeceğim. Çorba kaynayıncaya kadar tuz eklemedim çünkü tuz yoğurdun kesilmesine sebep olur. Şimdi bir çay kaşığından daha az tuz da ekliyorum. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Çorba birkaç dakika daha kaynadıktan sonra ocaktan alacağım. Kış aylarında yapabileceğiniz çok kolay, harika ve şifalı bir çorba. Mutlaka yapın ve deneyin derim. Yapacak ve deneyecek olan herkese kolay gelsin, afiyet, şifa olsun.